Video like attı mı lan? Ne demek atmadın oğlum? Oğlum bize joystick her yerde aynı kardeş. İndir o elini, kırmayayım he. Sen var ya kafanı yararım he. Hani öyle bak bak sen bir. Bak bir biraz daha bak. Artık ömürlük bakamayacaksın Yahya kardeş, haberin olsun. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir oynuyoruz. Bugün yeni çıkan PUBG New State'te hem Royal Pass açacağım hem de çekilişini yapacağım. Aranızdan oynayanlar vardır elbette. Eğer katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri direkt söyleyeyim abi ben şöyle alırken. Videoyu beğenmek, YouTube kanalımıza abone olmak ve yorumlar kısmına Instagram hesabınızı bırakmak. Çünkü bu oyunda öyle ait almak olmadığı için Instagram'da sizinle iletişime geçip öyle almayı düşünüyorum. Tamam abi, bayağı bu şekilde biz de kolaylıkla Winner Pass'imizi aldık. En azından ilk sezonu Winner Pass'i sizde, Royal Pass'ı pardon, <laughs> sizlere olmuş olur arkadaşlar. Katılmak için dediğim gibi yapmanız gerekenler çok basit. Şimdi ise One Man Squad yargısı, hadi bakayım. Oğlum var ya çok değişik anasını ya. Bu oyunlarda var ya, Light'ın bu oyunu seviyorum, bu onu satayım. Bu ne? Yere inesiye kadar Light'ta bir maç bitiyor ya. <laughs> Bakalım nasılmış arkadaşlar. Vallahi daha ilk ellerim. İnşallah güzel oynarız. Kanka bak gözünü seveyim. Başka evim yoktu benim evim indin ya. Sen öldün, sen öldün. Sen öldün, öldün kankam, sen öldün sen. Yanlış adamın evine girdin be. Aga ben öldürünce direkt bitiriyorlar. Ben de acımayacağım. O yüzden direkt hepsini pata küte lobi yollayacağım. Oğlum millet bu oyunda şimdi profesör olmuştur. Ben daha botum ya, dur. Hassasiyet massasiyet de bozuk bunun. Aynen öyle, aynen öyle. Lan! Ya kardeşim benim <laughs> ne yapıyorsun ya? Dur dur dur. Şu evin ikinci katından aslında bunu oynayabilirim. Ya aslında oyunun grafikleri falan gerçekten güzel de. Yat oğlum, yat oğlum. Squad oradan kaldırıl. Ya PUBG New State'i, pardon PUBG Steam versiyonunu bir kez bile oynadıysanız PUBG New State'i gerçekten seveceğinize kaçtı ya. Düşünüyorum açıkçası çünkü ben oynadım PUBG Steam'i de gerçekten daha çok PUBG Steam'e PUBG Mobile'den daha çok benziyor abi. Hele bir göstersene bana sen mi? Bak ya. Ya Ömer ne yapıyorsun ya? Ya bu Ömer'lerin hepsi mi böyle ya? Duvarın arkasından çıkmıyorlar ya. Lan bizim Ömer de <laughs> botçuk.
Tipe bak. Kanka bana öyle bakarsan sence ben seni affeder miyim ya? Lan kaskını paramparça ettim bak Ömer. Yardım mı istiyorsun oğlum? Sana başkaları, sana Allah yardım etsin kardeşim. Artık benden sana yardım vardım yok. Adam orada duvarda bekliyordu ya. Çıksaydım beni ölümüne bitirecektim. Şimdi gelmiş bana elini kaldırıyor. Neyse gidelim şu diğer adam vuran ben. FBI. FBI open door kardeş. Araba. Oo, demek araba geldi ha. Oğlum yerden M249 çıkıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu nasıl bir hassasiyet? Lan!
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Evet, gerçekten arkadaşlar biraz <laughs> önceki maç çok güzel şekilde ölmeyi başardık. Yani öyle bir ölüm anca <laughs> benim gibi bir oyuncu gerçekleştirir derken M249'da bulmaya başladık. Ya şu M249 Light'ta da yerden çıksa bari anasını satayım. Zaten hasarı düşük bir silah abi Light'ta. Yerden çıksa mükemmel olur ha. Davetsiz misafirlerimiz var ha. Sen yat oğlum aşağıya. Sen yat oğlum aşağıya. Sen. Güzel ya abi. Her maç yani sniper buluyorum bu arada derken davetsiz bir misafir daha be. Sen nereye giriyorsun oğlum? Gel bakayım bir dakika. Biri daha geliyor. Gel buraya. Nereden geliyor bu? Oğlum sesler bende mi yok? Of çok güzel geldin be. Oğlum çok güzel geldin. Tam aim'imin karşısına doğru. Lan bu oyunun sesleri bir tek bende mi az ya? Allah Allah. Oyun yeni çıktım diye bilmiyorum ama bana neredeyse hiç ses gelmiyor ya. O kadar az ses geliyor ki. Ben anlamıyorum adamın ne taraftan geldiğini. O derece gerçekten bayağı bir az ses geliyor bana. İnşallah o sesleri de azıcık bir şey yükselttiler abi. Yani bana sorarsanız birazcık az abi. Abi ne abi dedim ben. Bayağıdır video çıkmayınca böyle oluyor herhalde. <laughs> Botçuk. Sen ne yat oğlum aşağıya Ahmet? Ne yapıyorsun lan orada? Geçmişsin orada loot arıyorsun. Ben burada savaşıyorum savaşıyorum derken adam pes etti abi. Aga seni yumruklayacaktım. Sen niye pes ettin ki ya? Ne veriyorsun abine? Ya FPP modu gerçekten ben seviyorum. Keşke gerçekten Lite'de FPP mod gelse. Gelmiyor ama be. Biraz 556 lazım bize. Nerede lan bu? Sen bittin. Ama 1000 IQ yaparız bu arada. Ne diyorsunuz?
Adamsın lan sen. Sen var ya, sen adamın dibisin ya. Abi yaptığım 1000 IQ'ya da adam tam istediğim şekilde geldi. Şu 556'yı alayım ben bir. Kankam ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hiç öyle boşuna gelme yanıma. Ben seni kaldırmayayım. Beni kaldırmıyorlar ki kanki. Beni kaldırmıyorlar ki seni kaldırayım be. Kısası kısası be kardeş. Ulan var ya, belki çıkardı ateş ettim de çıkmadı. Dur arkadan da ya. Ananı satayım. Sağlı solu her taraftan adamlar geliyor lan. Lan ne poçinkiymiş kardeşim. İlk başta biz indik anasını satayım. Biz burayı temizliyoruz. Başka yerden gelip adamlar beni vuruyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bak. Yok abi, tam bir hassasiyet de ayarlayamadım. Keşke bir ayarlasaydım öncesinde ya. Bayağı kişi geliyor. Gel oğlum buraya. Ananı satayım, kör olduk.
Beri bak beri beri.
Ay sokacağım ya. Vallahi billahi ya. Vallahi billahi ya. Bu elde ölmeyeyim ya. Bir kere şu maçı kazanayım. Başka bir şey istemiyorum abi ya. Allah Allah. Lan artı da bozuk. Lan! Ne yapıyorsun sen burada ya? Allah Allah. Kardeşim sen nereden çıktın dertsiz başıma? Dert misin sen ya? Elime verdi iki tane sniper'a git saldır der gibi. Çok güzel. Bu adam otomatik silah almaya başladık derken haritama bir şey oldu arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım. Oyun yeni arkadaşlar. Hataların olması zaten normal abi. Tamamdır. Bak bak. Bota Türk bayrağı vermiş. Hiç yakışıyor mu kardeşim senin gibi oyuna? Lan bu oyunda iki tane mi iki level yelek var ya? Ben bir normal iki level yelek buluyorum, bir de bunu buluyorum. Allah Allah. Ama FPS'in biraz düşük ya arkadaşlar gerçekten. Yani aynı PUBG Mobile'deki gibi ama PUBG Mobile'den birazcık daha iyi FPS aldığımı söyleyebilirim. Burası adam mı lan o? Ha? Adammış oğlum. Usta, usta kusura bakmayın be usta be. Oğlum akıcıda oynuyorum, birazcık değişik geldi grafikleri. Adam mı değil mi anlayamadım bile. Lan hayırdır lan siz? Hayırdır lan? Lan hayırdır lan? Oğlum pes etme olayı çok iyi. İtaat yemezsiniz ki. Siz niye pes etmediniz? Adam mı lan o? Adam mı lan o? Nasıl lan? Adam mısın lan sen? <laughs> Kafana paramparça ederim kardeşim. Oğlum araba bir dur ya. Bu olay gerçekten, çünkü arabayı bırakıyorsun gidiyorsun. Aynı PUBG sistemindeki gibi. Yani çoğu oyuncunun sevmeme sebebi PUBG sistemi bilmemesidir bence. O ne öyle?
Sen yürek mi yedin lan? Adam yürek yemiş, Allah Allah. Geliyor benim üstüme rushlıyor. Yeni izleye gelen geçen bize rushlıyor anasını satayım ya. Ay sokayım, harita da bozuk. Bot mu lan o? Kardeş sen bot musun? Bot kardeş be. Korkuttun bizi be. Şaka yaptım, korkutmadım. Aslan erkek adam korkar mı kardeş? Yani benim fikrimi sorarsın arkadaşlar. Oyun bence güzel ya. Abi PUBG sistemi dediğim gibi biliyorsunuz, bu oyunu kesinlikle beğenmişsinizdir. Ananı satayım. Ananı satayım, kör ettin beni. Dur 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 dur. Ben bir kit basabilir miyim? Rica ediyorum bir kit basayım. Ananı satayım, dur. İki kolsuz, canıma bak bir. Lan ya, lan ya.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Lan tut tut tut. Adam ananı tutayım, tutuyor. Ya adamsın sen ya. Sen adamsın ya. Bu Çinler var, bu Çinler. Böcek böcek yiyorlar ama ya adamlar esasında. Şaka lan şaka. Tamam, nasıl köpek yersiniz lan? Kafayı mı yediniz lan siz? Bunu mu baydın lan? Ya bunu baymış ya. Bu adam benim de ya. Kardeşim elini elini kaldırma zaten yeterince adamız anasını satayım. Bir de 5-6 kişi edecekler bizi ya. Allah Allah. Adamlar iyi adamlarmış ya. Ben 12'ni vurdum ama beni bitirmedi. Nerede lan bu? İki tane adam var anasını satayım. Sabahtan beri yoklar. Alana öleceksiniz. Alana ölün artık. Aa. Bana kim vurdu lan? Ay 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 burada. Lan Toto'nu keseyim. <laughs> Ya işte bu be. Sonunda kazanmayı başardık arkadaşlar. Bence güzel bir maçtı. Yani oyunu ilk kere falan oynadım. O yüzden atıl set falan fazla ayarlamadım. O yüzden kötü oynaysam kusura bakmayın. Umarım video beğenmişsiniz. Daha fazla PUBG New State videosu istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum lan sizleri.